Merhaba, küpeli çoğaltma videomla ilgili çok fazla sorular geldi. Şimdi size soruları cevaplamak adına bir bilgi daha paylaşacağım. Şimdi bu benim yaklaşık 2-3 aydır suda büyüyen ve defalarca çiçek açan küpelim. Aslında gördüğünüz gibi uzun süre boyunca böyle küpeliyi suda da besleseniz kökleri çürümüyor ve defalarca da çiçek açtı ve yeterince büyüdü. Ben saksıya almak için vakit bulamadım. O yüzden bayağı bir büyüdü, gelişti ve bunu fark ettim ki aslında böyle dekor olarak da birkaç dalı suda, farklı çeşitteki küpelileri suda besleyip böyle mutfağımızda renk katabiliriz. Çünkü gerçekten çok başarılı ve defalarca da gördüğünüz gibi çiçek açtı. Ama suyunu haftada bir değiştirdim. Çok da sık değiştirmeyin. Ve içine de besin damlatırsanız daha güçlü olur. Bu da ayrıca bir tane köklendirmeye başladım ve gördüğünüz gibi boyu küçücük ve tomurcuk açmaya başlamış. Bir önceki videomda üstüne poşet geçirdiğimi söylemiştim. Bir yöntem daha, uzun dar bir şişeye eğer çelik olarak çoğaltmak isterseniz koyup üstüne azıcık miktarda dışarıda bırakırsanız da üstünü örtmeden de gelişebiliyor. Mesela benim yaptığım gibi görüyorsunuz çoğu kısmı şişenin içinde, böylece nemi orada hala sağlıyor ve üst kısmı azıcık havada. Peki çok güzel büyüttük, ektik, saksıya nasıl alacağız? Şimdi saksıya alınca hemen kurutan insanlar olmuş. Eğer hassas bir türse en az yine 1-2 hafta üstüne poşet geçirerek saksıya alın ve suyunu bol tutun. Gördüğünüz gibi çamur gibi yaptım ben saksıda. Bu arada bu benim kuluçka saksım. Birkaç tane köklendirdiğim bitkiyi burada yetiştirip çoğaltıyorum. Gördüğünüz gibi bu çok uzadı ve çok güçlü kökleri var ama buna rağmen yine de yeni ortamına alışması için eski ortamıyla aynı şartları sağlamaya çalıştım. Ve sonunda gördüğünüz gibi şahane saksılarınız, muhteşem küpelileriniz olabilir ama tavsiye ediyor muyum? Hayır. Çünkü küpeli bakımı gerçekten çok zor. Bunun yerine sardunya bakıp da çok görsel saksılar elde edebilirsiniz. Küpeliye bakmak çok uzun zaman istiyor. Her gün sulama bekliyor. Yani tatile giderseniz, bir yere giderseniz onun sulamasını halletmeniz gerekiyor ve sulamasını çok fazla yaparsanız da çok böcekleniyor ve bu bütün çiçekleriniz böceklenebiliyor. Ondan kurtulması da kolay değil. Doğal yöntemlerle kurtulmak hep denedim ama sonunda ilaçlamayı da seçtiğim oldu. Gerçekten bakımı zor. Yani çok güzel ama bakımı zor bir çiçek. Sanırım bu 3. 4. video oldu. Küpelilerle ilgili sürekli öğrendikçe sizinle paylaşıyorum ama hala sorularınız olursa lütfen videoda aşağı yazmakta çekinmeyin. Yardımcı olmakta çok mutlu olurum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.